I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still.
Aynanın karşısına geç. Yüzüne bak benim için.
Kod kart da verdim. Yedinciden sonraki ilk kahveniz ücretsiz olacak.
Bu beşi doldurunca değil mi?
Yediyi doldurduktan sonra ilk kahveniz ücretsiz.
Haftalar sonra ofisten merhaba arkadaşlar. Bugün baya böyle ilk okul günü heyecanıyla hazırlandım ve e, böyle içimde pırpır kelebekler uçuşuyor. Çünkü gerçekten uzun zaman sonra dışarı çıkmak, ofise eski rutinde gelmek baya iyi hissettirdi. Ve kendime bir hediye aldım ve kutu açılışını beraber yapmak istiyorum. Bu çıtır çıtır seslere bayılıyorum. Rumi, bak ne aldım.
Efendim? Ne aldın? Şey mi, kalem mi?
Evet.
Onu görmüştüm.
Yani mesela bazı aplikasyonlar var. Ee, o app'ler işte mesela günlük app, işte iş planlayıcı app'i falan. Hem sana hem onlara anlatıyorum. Ee, şeyle çalışıyor. Sadece bu kalemle e, güzel kullanılabiliyor. Bir de YouTube videolarında falan da kullanabilirim diye düşündüm. Böyle vlog açılışlarında falan artistik bir şeyler yapabilirim diye düşündüm ve açamadım. Bak dikkatimi dağıttım. Paket açılışını mahvettim. Şöyle açıyorum. Evet, böyle tatlı bir şey. Sokak hasretime bakar mısınız? Şu anda bizim ajansın çok yakınında olan Banko Burger'e geldik. Çok lezzetli, aklınızda tutun. Onun önündeki çöpün böyle bir üç metre ötesinde falan kurulduk Funda'yla. Hamburgerlerimizi yiyoruz. Ben falafel burger söyledim. Göstereceğim size şimdi. Hamburgeri de çok lezzetli. E, falafeli de ilk defa deneyeceğim. Lezzetli olacağını umuyorum. Oo, avokadolu falan bir şey bu. Kesin lezzetlidir diye düşünüyorum.
Bayağı iyi duruyor.
Değil mi? Bayağı iyi duruyor. Seninki nasıl tadı?
Tam olarak hayal ettiğim şey buydu.
Ee, geçen videomda size rutinlerimi keşke her gün yapabilsem, bunları bir böyle bir böyle yaptığımdan bahsetmiştim. Şimdi konu nasıl bağlanacak <laughs> derseniz şu Apple Watch, Apple Watch diyorum, Apple kalemlerden aldım. Aslında bir, bir buçuk yıldır bunlardan istiyordum ama zaten hali hazırda ajanda tutan, hatta üç dört tane ajandayı aynı anda kullanabilen bir insan olarak e, gerek var mı falan diyordum. Yine çok gerekli olduğunu savunmuyorum ama e, sıkı bir iPad kullanıcısıyım. Dedim ki ben artık bu e, planları dijital olarak tutayım. İş notlarını da dijital tutayım, özel notlarımı da dijital tutayım. Dijital çok güzel planlayıcılar var. Birazcık özendirici oldu ama bu kısmı e, çok da eğlenceli bir şey. O yüzden dedim ki bu olaylara artık dijital devam edebilirim. Kendime dünden beri yok, dün bir gün önceden beri, üç gündür bayağı ciddi bunda not tutuyorum. Bu ilk motivasyon da olabilir. Günlük rutinlerimi asla şaşırtmıyorum. Sadece rutinlere özel bir videoda çekeceğim. Şöyle göstermek istiyorum size. İlla dijital not tutmanız gerekmiyor çünkü. Normal ajandalarınızda bu şekilde ayırarak kullanmak acayip pratik bir şey. Ben yıllardır böyle kullanırım. Şuraya ta-, e, işte tarih atıyorsunuz. Şuraya şöyle iki kutucuğa ayırıyorum. Çünkü benim hem kendi işim olduğu için hem de sosyal medya işlerim olduğu için bunu böyle ikiye ayırıyorum. Klişe ve Instagram ya da sosyal medya diye. Siz de mesela öğrenciyseniz okul, part-time çalışıyorsanız iş gibi yapabilirsiniz. Şuraya her gün artık güzel bir not yazacağım kendime. Bunu geçen gün Rümeysa bir yerden bulmuştu. E, çok hoşuma gitti. O yüzden böyle bir not ekledim. Her gün bu not değişecek. Size de vloglarda paylaşırım. Ve günlük rutinlerimi yazdım. E, günlük rutinlerimde her gün bu dört rutini mutlaka uygulamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve üçüncü gündür bunlar yeşil tik oluyor. Sabah yarım saat, bir saat erken kalkarak bunu hallediyorum. Daha da erken kalkmayı planlıyorum ama şu an daha alıştıra alıştıra gidelim. Bir de prosedür kısmı var. Şöyle ki prosedür konularında gerçekten e, çok e, ihmalkar, onları hiç önemsemeyen bir insanım. Atıyorum ne gibi bazı işte cezaların, işte bir takım şeylerin ödenmelerinin gecikmesi ve onlara faizleriyle, faizleriyle ödemek gibi. İşte kimlik yenileme sürecinde hep en geç, en son giden insan olmak ya da herhangi bir başvuruda en son giden insan olmak gibi. Hani ki ben şöyle söyleyeyim, çok sorumluluk sahibi derim kendime. Sabahları erken kalkarım, biliyorsunuz burada bazı prensiplere uyarım ama beynimde o prosedür <laughs> kısmına dair bir arıza var ya da o kadar sıkılıyorum ki o resmi yerlere gitmekten, belki de ondan olabilir. Bu konuda eksikliklerim var. Bu konuda çok zorluklar yaşadım dediğim gibi. O yüzden artık ajandama prosedür diye bir kısım ekliyorum. Hatta şu bile var. Mesela dün E, taksiye bindim ve e, bankadan para çekmemişim. Yani karttan para çekmemişim. Bu da bana göre bir prosedür gibi geliyor. O yüzden taksi parasını böyle bir lira iki lira ucu ucuna denkleştirdim. Böyle şeyler çok yaşıyorum. Yani bankadan para çekmeyi dahi artık prosedüre yazacağım ben. E, bu konuda çok zorluk yaşadım. E, eminim aranızda benim gibi insanlar çoktur. Bazen böyle önemsemediğiniz beş dakikalık küçük işler gerçekten hayatınızda büyük bir çukura ve zarara neden olabiliyor. Bunu kendime söylüyorum. Önce kendime, sonra size hatırlatma olsun. Neyse şimdi bugün biraz yoğun ajans söylediğim gibi işe gömüleceğim ama ondan önce kendime bir soğuk kahve yapacağım. Dün aldığım şeyleri yürüdüğüm için burada bırakmıştım. Bunları göstermek istedim. Hepsinin yanlarında fiyatlarını yazacağım. Bu artık bir buz şeyim var. Ee, buz tutacağım var. Sims Cafe'yi açıyoruz evde arkadaşlar. Çok güzel kahve tarifleri gelecek. Bugün ekipten Ecem'in doğum günü. Kız pastayı çok minik almışsınız. Biraz daha büyük olaydınız. Rümeysa da Ecem'in kankirellası olduğu için her anını şey yapıyor, çocuğu gibi.
Ben şeyim böyle.
<laughs> Her anını anılıyor. Günaydın. Kendimi şu an şey gibi hissettim. Vogue. YouTube kanalında ünlüleri birisi çekiyor ya, Rümeysa var, kamerayı o tutuyor. Ona kahvaltı hazırlıyorum yani ikimize kahvaltı hazırlıyorum. Arkadaşlar aslında yulaf yapması falan yapacaktım ama sen sevmezsin diye yapmadım.
Ya teşekkür ederim. <laughs> Ya çok şey aram yok yulafla.
Sevmezsin değil mi? Dedim herkesin arası yoktur, şey yapmayayım. <laughs> Biraz yamulmuş.